Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fondaya ya ya koko Jumbo Lady değil son tango İlk ve son kart bu ağa bu elim suyu Bu beton taş ya çamak kökü kırık kötü sonu Ya gözüne dizine durur ya da olur Düzeltir ölü sola örmek ne güzel Törenim sare güzel Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma Senin için değil bu dört dörtlük bomba Benim için hiç onun için iyi Senin içine. hep ölmüş olsam da Cici ci dememek benimkisi Bana olma destek bak homi. Emin ol ki bir çoğu gibi yanar Döner olsaydım der demek ama Kontra volta yerine kontra vesti. Derler ki kontaz reklam yap Ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam Büyük egon var İster sen de reklam yaptırmaz Ağlama lan Bu benim tribim değildi Ki beğendim ben o sarı klibi neydi Bilin mi? Ben osursam da dinlenir Deli gibi desem de Tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibisiniz sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik İyip de gitmektir hep Yetenektir hep Kulcu rap dinlemek gibi sıktır rap Mucizem tekstimde Kendin seç bul bir şey Kek gitmek ki yetmiş be Sene Sen ne olur hevesin elimde olur Orası neresi neresiyse burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için intro'dur içime hep bat ki namım neyim ama sana kalan baba finger Asasa halk beni sev o Dediklerimin ana fikri asara right money political. Kapımı çal donkli donk de kalk baba İç yoksa bile bizi rhyme boy Yerinde kal çıka çıkar sanki kod Sıfır sıfır Bağdı michael de seni vicdanı çıkar içi el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan Yuvarlak değil köşeli pikap Aman dikkat uzaktan sev bin yuvarlan Her döneyi çünkü bir saat var Var aramda insanoğluyla şu an Alayı break de breakse. hakim ola şu an Flow cross over conte hay çok fena Ya bir sağa bir sola oh bye bye baby Thank you.